Merhaba sevgili izleyenler, ben Sıla Ağgül. HALKWEB YouTube kanalında baştan sona İstanbul Sözleşmesi'nde sözleşme ile ilgili beş program yapacağız. Bu sözleşme Türkiye'de son günlerde hedef gösteriliyor, sözleşme hakkında tartışılıyor ve sözleşmeden de çekilme sinyalleri veriliyor. Geçtiğimiz programda sözleşmeye karşı çıkanların hangi gerekçeleri öne sürdüklerinden bahsetmiştik. Bunlardan biri sözleşmenin dördüncü maddesinin üçüncü bendindeki cinsel yönelim ayrımı yapmaksızın ifadesi. Programda bu kez L G B T İ artıların haklarını ve sözleşmenin L G B T artıların olduğunu konuşacağız. Bugün ikincisini gerçekleştireceğimiz programımızın konu e, Sosyal Politika Cinsiyet Kimliği ve Cinsel Yönelim Çalışmaları Derneği, kısaca SPoD, Hukuk Danışmanı Avukat Hatice Demir.
Teşekkür ediyorum beni programınıza ağırladığınız için.
E, ben buradan size ilk sorumu e, yöneltmek istiyorum. E, L G B T artılar toplumsal e, cinsiyete yönelik şiddete maruz kalan e, dezavantajlı gruplardan birisi maalesef. E, İstanbul Sözleşmesi'ne baktığımızda toplumsal cinsiyet eşitliğinin uygulanmasının e, açık bir şekilde düzenlenmiş olduğunu görebilmemiz mümkün. E, sözleşmenin e, kimseyi hiçbir şekilde ayırmadan koruma altına aldığını biliyoruz ama İstanbul Sözleşmesi'nin L G B T artılar için önemini sormak istiyorum size.
Ee, öncelikle İstanbul Sözleşmesi toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti merkezine alan e, ilk uluslararası sözleşme. E, aynı zamanda toplumsal cinsiyetin tanımını yapan da ilk sözleşme. E, ve sözleşme e, toplumsal cinsiyetin tanımını şu şekilde yapıyor. E, üçüncü maddesinin C fıkrasında herhangi bir toplumun kadınlar ve erkekler için uygun olduğunu düşündüğü sosyal anlamda oluşturulmuş roller, davranışlar, faaliyetler ve özellikler olarak anlaşılacaktır toplumsal cinsiyet kavramı diyor. Ee, biz elbette biliyoruz ki e, toplumun, herhangi bir toplumun e, kadınlar ve erkekler için e, belirlediği rollere karşı çıktığı için en çok zarar gören, en çok şiddete maruz kalan, en çok hakları ihlal edilen gruplardan bir tanesi de L G B T artılar. Dolayısıyla sözleşme toplumsal cinsiyete dayalı şiddetten, şiddetten koruyor ve bu şiddetin önlenmesini e, talep ediyor taraf devletlere, böyle bir yükümlülük yüklüyor diyorsak elbette ki taraf devletler L G B T artılarında e, hak ihlallerini korumak zorunda. Yani evet, sözleşme L G B T artılara dair de bir e, koruma sağlıyor.
Peki e, bunun L G B T artılar için e, önemi nedir? Ve e, sözleşmeye karşı olanlar neden e, eşcinselliği maruz, ma, e, meşrulaştırdığını iddia ediyor sizce?
Şöyle, e, şöyle önemi var. E, toplumsal cinsiyeti tanımlayan ilk sözleşme olması açısından bir kere önemli. E, çünkü toplumsal cinsiyet kavramının e, bir uluslararası hukuk metninde e, bu kadar açık bir şekilde tanımlandığını daha önce e, hiç kimse görmemişti. Bu ilk defa oluyor ve e, şu yüzden bu yaygarayı koparıyorlar aslında. Tabii ki sözleşme eşcinselliği e, özendirmiyor. Çünkü aslında buradaki temel mesele şu: eşcinsellik özendirilecek bir şey değil. Yani bir kişi heteroseksüelliği ne kadar özendirebilirse bir L G B T artı da eşcinsel ya da trans, biseksüel, e, interseks olmayı o kadar özendirebilir. Bu mümkün bir şey değil. Ama sözleşme şunu yapıyor. Diyor ki siz çocuklarınızı, partnerlerinizi, çalışanlarınızı, e, vatandaşlarınızı L G B T'yi artı olduğu için şiddete maruz bırakamazsınız. Bu ne demek? Bir kişi çocuğu eşcinsel diye ona şiddet uygulayamaz. Uyguladığı zaman devlet o çocuğu korumak zorunda, çocuk değil yetişkin de olsa e, o kişiyi ebeveynlerinin, anne babasının, partnerinin şiddetinden korumak zorunda. Dolayısıyla şunu söylüyor aslında karşı çıkanlar. Siz bu insanları korursanız, eşcinsel oldukları sebebiyle maruz kaldıkları şiddetten korursanız daha fazla insan çıkıp ben eşcinselim diyecek cesareti bulur. Bu kötü bir şey mi? Aslında şunu istiyorlar. İnsanlar saklansın, insanlar gizlensin, insanlar şiddete maruz kaldıklarında sussun L G B T artılar. Bu, bu sözleşme bunu yasaklıyor. Susmayacak ve sen gerekli önlemleri alacaksın. E, şiddete uğradığında onu koruyacaksın ve şiddete uğramaması için, şiddete maruz kalmaması için toplumsal koşulları yaratacaksın. Örneğin eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliğini anlatacaksın diyor. Aynı zamanda devlet, ya bürokratlara da belli görevler yüklüyor. Devlet kademesi, kademesindeysen de ya da kolluk görevlilerin varsa ya da e, sosyal hayatta biz devleti nasıl görüyoruz? Devlet bizim için kimdir? Sokaktaki polistir, hastanedeki doktordur, televizyona çıkıp açıklama yapan bakandır. Devlet dediğimiz budur. Bunlar aracılığıyla da sen toplumsal cinsiyet eşitliğine karşı çıkmayacaksın ve bunlar aracılığıyla da sen toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti tekrar tekrar üretmeyeceksin diyor.
Bu da ne demek? Tabii ki kadınların, tabii ki L G B T artıların, tabii ki çocukların daha hür, daha özgür yaşayabilmesi, daha barış içerisinde yaşayabilmesi demek. Aslında bu yüzden e, sözleşmenin L G B T artı olmayı özendirdiğini iddia ediyorlar. Halbuki ortada özenilecek bir durum olmadığı gibi e, özendirilen herhangi bir durum da söz konusu değil.
Ee, buradan da şuna e, geçmek istiyorum. L G B T artıların e, adalet erişiminde yaşadıkları sorunlar var mı? E, İstanbul Sözleşmesi'ne dayandırılarak kazanım elde eden bir e, birey oldu mu? E, varsa örnek verebilir misiniz?
Ee, şöyle, İstanbul Sözleşmesi bizim iç hukukumuzda karşılığını altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla buluyor. Ee, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun, kanunda hem partner şiddetini, ki İstanbul Sözleşmesi de böyle söylüyor, aile içi şiddeti, ev içi şiddeti böyle tanımlıyor. Sadece resmi nikaha e, dayalı eşlerin ya da partnerlerin uyguladığı şiddete ev içi şiddet demiyor. Bütün partner şiddetini kapsıyor ve dolayısıyla L G B T artıları da kapsıyor. Çünkü biliyorsunuz L G B T artıların e, için Türkiye'de evlilik eşitliği diye bir şey söz konusu değil. Ancak partner şiddeti kapsamında e, koruyucu bir hüküm varsa ondan faydalanıyor, faydalanabiliyorlar.
Evet. Evet.
Keza altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunda hem partner şiddetini hem de tek taraflı ısrarlı takip mağdurlarını koruyor. Biz ne yapıyoruz? altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna dayalı olarak bir L G B T artı partnerinden şiddet gördüğünde, ailesinden ev içi şiddet gördüğünde, patronundan, eski partnerinden, arkadaşlarından bir tek taraflı ısrarlı tacize ve şiddete maruz kaldığında, ısrarlı takibe maruz kaldığında altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna dayanarak gidip nöbetçi aile mahkemesinden ya da karakoldan kanunun saydığı belli durumlar için belli yerler, yerlere başvuru yapıyorsunuz. Duruma göre nöbetçi aile mahkemesinden ya da en yakın karakoldan gidip e, koruma kararları talep ediyoruz. Evet, buna dair bir sürü sonuç aldık. E, işte en yakın örneklerinden biri e, ya, yaklaşık on yıldır birlikte yaşayan lezbiyen bir çift en nihayetinde ayrılmaya karar veriyorlar. Birinin evi boşaltması gerekiyor fakat tarafla, taraflardan biri e, evdeki ortak aldıkları eşyaları da alırsa e, hem kendisine fiziksel şiddet uygulayacağını hem de ailesine e, ilişkileri olduğunu, dolayısıyla çocuklarının e, eşcinsel olduğunu söyleyeceğini söyleyerek e, tehdit ediyor ve ailesine ulaşaca- ulaşacağını iddia ediyor. Hatta sadece ailesine değil, e, patronuna, işte bütün sosyal çevresine bu durumu açıklayacağını ve çok zorluk yaşayacağını, kınanacağını, işte işten atılacağını, ailesinden şiddet göreceğini vesaire vesaire bildiği için yapıyor bunu. Çünkü biz biliyoruz ki e, Türkiye nefret cinayetlerinde Avrupa'da bir numara, dünyada da üç numara maalesef. Ve buna dayalı olarak gidip e, nöbetçi aile mahkemesinden Kişinin yani bu e, şiddetle tehdit eden partnerinin kişinin konutuna yaklaşmaması, e, kişinin e, kişiyi iletişim araçlarıyla rahatsız etmemesi, kişinin ailesini ve yakınlarını da iletişim araçlarıyla rahatsız etmemesi ve benzeri ve benzeri konularda e, koruyucu tedbirlere başvuruyoruz ve bu koruyucu tedbirleri alabiliyoruz bugün. Bunu hem altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun sayesinde hem de İstanbul Sözleşmesi sayesinde yapabiliyoruz.
Ee, şimdi siz de bahsettiğiniz sözleşme devlete bir e, sorumluluk e, yüklüyor. Sen e, hiç kimseyi ayırt etmeden her türlü şiddetten herkesi e, koruyacaksın diyor. SPoD'un yani e, sizin hukuk danışmanı olduğunuz derneğin de hazırlamış olduğu bir pandemi raporu var. Raporda Diyanet İşleri e, Başkanı Ali Erbaş'ın açıklamasının ardından derneğin danışma hattında cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim temelli ayrımcılık ve şiddet konulu başvurularda yüzde yüz artış olduğu belirtiliyor. Hemen izleyicilerimiz için de e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın e, açıklamasını da söyleyelim. Erbaş koronavirüs salgınına, e, salgınına iliş, ilişkin yaptığı e, konuşmada eşcinselliği, gayliği, lezbiyenliği İslam'ın haram kabul ettiğini belirtiyor. Rapora göre e, bu tür söylemler şiddeti artırıyor e, diyebilir miyiz ve sözleşmenin kaldırılması e, konuşulurken bunlar yaşanıyorsa e, sözleşmenin kaldırılması durumunda bunun topluma yansıması ve sonucu nasıl olur?
Ee, <laughs> nasıl olur kısmına geçmeden önce ilk sorunuzu cevaplayayım. Ee, şöyle, evet, raporumuzda da belirttiğimiz gibi e, pandemi ve arkasından gelen aslında sadece Erbaş'ın açıklaması değil, öncesi de var. İşte e, RTÜK Başkanı'nın açıklamaları, arkasından Erbaş'ın açıklamaları, e, arkasından Cumhurbaşkanı'nın bir takım açıklamaları oldu, e, lanetlenmişler ve benzeri gibi.
Evet.
E, bunların ev içi şiddeti çok fazla arttırdığını ve bize e, yapılan şiddete dair yapılan ihbarlarda ve başvurularda yüzde yüze yakın artış olduğunu belgeledik. Şimdi e, pandeminin başında ne oldu? E, öncelikle iş yerleri kapandı, herkes evlerine döndü, sokağa çıkma yasakları ilan edildi. E, L G B T artılar, özellikle işte öğrenciler, ailelerine açık olmayanlar, ailelerinden ayrı evlerde yaşayanlar, kiralarını ödeyemedikleri, artık e, maaş alamadıkları ve L G B T artıların çok büyük bir kısmı zaten e, güvencesiz işlerde çalışıyorlar, günübirlik yevmiyeyle çalışıyorlar, barlarda e, vesaire çalışıyorlar. Yani yani sadece seks işçilerinden bahsetmiyorum burada. E, işte garsonluk yapanlar, e, sigortasız herhangi bir işte çok uzun süredir çalışan bir sürü L G B T artı var. E, bu kişiler artık maaş alamadıkları ve iş yerleri kapandığı için aile evlerine dönmeye mecbur kaldılar. Şimdi o aile evindeki ortamı düşünebiliyor musunuz? Her akşam televizyonu açıyorsunuz ve her akşam e, bir bürokrat L G B T artılar hakkında bir şeyler söylüyor. Ve e, bu insanların büyük bir kısmı ailelerine açık değil. E, açık olanlar için zaten, e, yani kabul etmeyen aileler için zaten oraya dönen L G B T artı açısından hayat çok zor oluyor. E, fakat durum, duruma dair bir soru işareti olan, işte çocuğu henüz açılmamış olan ama böyle e, çocuğu üzerinde baskı kurmaya da çok meyilli aileler içinde televizyonda bunları her duyduğunda dönüp o orada oturan e, ve eve yeni dönmüş, pandemi sebebiyle eve dönmüş ve ailesine mecbur kalmış e, o aile bireyine dönüp e, bir takım tehditler, e, işte laf atmalar, tacizler başlıyor ve e, bunlar çoğunlukla şiddete kadar varıyor. Ve biz çok fazla şöyle başvuru aldık. Artık bu evde kalamıyorum. Artık çıkmam lazım bu evden. Ama maalesef Türkiye'de L G B T artıların başvurabileceği ve gidebileceği bir sığınma evi de yok. Dolayısıyla e, bu başvuruların çoğunda, yani düşünsenize e, o kişi kendisini şiddete maruz bırakan babası hakkında uzaklaştırma talep ediyor. Ama abisi de o evde, annesi de o evde. Orası onların evi zaten. Bütün komşuları orada, bütün akrabaları yan sokakta, öteki mahallede bilmem ne. Yani e, gerçekten bununla mücadele etmek çok zor oluyor, çok zor oldu. Hala devam ediyor bu süreç. Şimdi e, bu ikinci dalga sebebiyle muhtemelen tekrar aynı sürece gireceğiz. Bir her yer açılmıştı ve insanlar yavaş yavaş evlerine dönüyor gibiydi ama e, yine aynı kaygı var maalesef üzerimizde. E, tabii ki dolayısıyla bürokratların, özellikle üst düzey yetkililerin söyledikleri bu şiddeti hem meşrulaştırıyor, e, hem de kendi şiddetlerine bir dayanak haline getirilmesine sebep oluyor. Çünkü şu şu yargı e, yarat, şu yargıyı yaratıyor insanlarda. Cumhurbaşkanı bile böyle düşünüyor. Ben buna bir şey yapsam en fazla başıma ne gelir ki? Ne gelir? Yani zaten Diyanet lanetlendiklerini ve pandeminin L G B T artılar sebebiyle çıktığını vesaire söylüyor. Arkasından Cumhurbaşkanı çıkıp bunu destekliyor. Benim başıma ne gelir en fazla? Bu çocuğu evden atsam ne olur? Şiddet uygulasam ne olur? Böyle bir e, arka planı var yani bu şiddet hikayelerinin. Biz hepimiz biliyoruz bunu.
E, bunun bir devamı da var. Sadece aile içinde olmuyor bu. O kişi ertesi gün karakola gidiyor, şikayetçi olmak istiyor. O polisten de aynı muameleyi görüyor. Dolayısıyla bir daha o karakola da gitmek istemiyor. Karakola gitmeye de çekiniyor. E biz Türkiye'nin her ilinde herkese her an avukat desteği sağlayamıyoruz maalesef. Böyle bir gücümüz ne SPoD'un var ne de Türkiye'deki diğer L G B T derneklerinin var. Bizler ancak var olduğumuz illerde çok acil durumlarda avukat desteği sağlayabiliyoruz. Maalesef e, sorduğunuz sorunun cevabı evet. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilirsek ne olur? Şimdi şöyle bir gerçeklik var. E, Türkiye'de L G B T artıların ya da kadınların haklarını koruyan tek sözleşme ya da tek e, yasal mevzuat İstanbul Sözleşmesi değil. Az önce bahsettik, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun var, e, SEDAV var, tehdide, e, şantaja, özel hayatın gizliliğini, e, özel hayata saygı hakkının ihlaline dair işte T C K var, e, bir sürü uluslararası sözleşme var, AHİM var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi var. Bütün bunlar da elbette e, tüm insanların olduğu gibi L G B T artıların da haklarını koruyan sözleşmeler ve bizim taraf olduğumuz sözleşmeler. Ancak biz şunu biliyoruz, İstanbul Sözleşmesi çok büyük bir kazanım. Ve bu kazanımdan bir adım geri atıldığı an maalesef toplum nezdinde şu anda L G B T artıları kışkırtmak için söylenen ve yapılan bütün hareketler iki katına çıkacak. Biz bundan eminiz. Sadece e, siviller açısından söylemiyorum bunu. Kolluk kuvvetleri açısından da iki katına çıkacak. E, bürokratlar açısından da iki katına çıkacak. Hatta hakim ve savcılar açısından da iki katına çıkacak. Dolayısıyla e, sözleşmeyi sahipleniyoruz. Sözleşmeden bir adım geri atılmasını istemiyoruz ve bunun olmaması için de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz elbette.
Ee, az önce soruya cevap e, verirken şöyle e, söylediniz. Her an e, bütün L G B T artılara e, avukat sağlayamıyoruz. İşte onların bir e, sığınacak evi yok. E, Türkiye'nin hiçbir e, şehrin şehrinde.
Evet.
E, ben de şunu sormak istiyorum. E, İstanbul Sözleşmesi'nin altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun yanında e, L G B T artılar için nasıl bir politika izlenmeli, neler yapılabilir?
Ee, öncelikle L G B T hareketin çok uzun yıllardır ilk talebi anayasada cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğini tanınması. Çünkü aslında Türkiye'de evet L G B T olmak suç değil, L G B T olmak yasak değil ama L G B T artılar tanınan bir halde de değil.
Bizim anayasamızın eşitlik, eşitliği düzenleyen maddesinde de cinsel yönelim, cinsiyet kimliği yok maalesef. Öncelikle anayasaya cinsel eşitlik maddesine cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğinin de eklenmesi gerektiğini söylüyoruz ve bunu savunuyoruz. Bununla ilgili lobicilik de yapıyoruz, bununla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Yıllardır sürüyor, yeni bir gündem değil. Daha önce de yaptık, hala yapmaya devam ediyoruz. Bunun yanında e, yine mesela T C K'da nefret ve ayrımcılık diye bir madde var. Maddenin adı nefret ve ayrımcılık. Türkiye'de nefret ve ayrımcılığa en çok maruz kalan dezavantajlı gruplardan biri L G B T artılar ama maddenin içerisinde cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği sayılmadığı için ve madde maddenin içerisinde ve benzeri ifadesi olmadığı için L G B T artılar nefret ve ayrımcılığa maruz kaldıklarında o maddeye dayalı olarak soruşturma açılmıyor. Çünkü şu söyleniyor, bu madde sizi kapsamıyor, üzgünüz. Keza T İ H E K biliyorsunuz Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, adı üstünde İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, fakat T İ H K'in kanununda cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği ayrımcılığı açıkça sayılmadığı için T İ H E K diyor ki evet, sizin yaşadığınız şeyin bir ayrımcılık olduğunu kabul ediyoruz. Bu konuda bir itirazımız yok. Fakat bizim kanunumuz sizi kapsamıyor. Kusura bakmayın diyor ve L G B T artılara e, el sallıyor maalesef. Siz bizim koruma kapsamımızda değilsiniz diye. Bu arada bunların hepsi elbette ki geniş yorumlanmalı. Elbette ki Türkiye'de bir nefret suçları mevzuatı olmalı, düzenlenmeli ve başta nefret cinayetleri olmak üzere bütün nefret suçları buna göre kovuşturulmalı, soruşturmalar buna göre yürütülmeli. Öncelikle kolluğun tavrı değişmeli. Bir kişi gidip L G B T artı olmasından kaynaklı bir şiddete maruz kaldığını polise anlattığında orada tekrar bir ihlal yaşayacağım ben diye korkmamalı. Orada aşağılanacağım, orada bana hadi git biz bunlarla uğraşmıyoruz denilerek kapı dışarı edileceğim. Orada ailem aranacak, orada iş yerime haber verilecek. Bakın bunlar oluyor Türkiye'de. Kişi zaten bir ihlale maruz kaldım diye gidiyor karakola, ifade veriyor, ertesi gün ailesi aranıyor. Hiç gereği yokken, hiç konuyla ilgisi yokken reşit insanlardan bahsediyorum. Tabii ki bunları önleyen e, yasal mevzuat var. Fakat ne kadar uygulanıyor L G B T artılar için? Biraz da bunlara bakmak lazım. O yüzden biz öncelikle bir yasal tanıma istiyoruz. Bizi tanıyın. Biz varız. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de varız. Biz bu memleketin insanlarıyız. Biz vatandaşız ve eşit yurttaşlık istiyoruz. Anayasada cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğine dayalı ayrımcılığın tanınmasını talep ediyoruz. Elbette devamında bütün yasal düzenlemelerde de.
Evet.
E, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Programımızın sonuna geldik.
Bize bu imkanı verdiğiniz için. Ben sizin de atıf yaptığınız üzere pandemi raporuna herkes tarafından bakılmasını istiyorum. Pandemi raporu Türkiye'deki çok büyük bir boşluğa işaret ediyor. Şunu söylüyoruz, L G B T artılar zaten olağan zamanlarda dahi çok fazla şiddete ve ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Hele böyle olağanüstü durumlarda, böyle kritik zamanlarda L G B T artıların maalesef gidecek hiçbir yeri kalmıyor kendi öz örgütlenmelerinden, yani derneklerinden başka. Ama biz de devlet değiliz. Bizim de imkanlarımız çok sınırlı maalesef. Yönlendirme dışında hiçbir şey yapamıyoruz. Ee, bütün bunlardan herkesin biraz daha haberdar olması için e, derneği takip etmelerini ve L G B T artılarla ilgili yapılan işlerden haberdar olmalarını ve L G B T artılara dönük saldırılarda uyanık olup e, tepki vermelerini talep ediyoruz. Başka ekleyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim programa katıldığınız için. Bugün programımızda Sosyal Politika, Cinsiyet Kimliği ve Cinsel Yönelim Çalışmaları Derneği Hukuk Danışmanı Avukat Hatice Demir'le birlikte İstanbul Sözleşmesi'nin L G B T artılar için önemini, sözleşme hakkındaki iddiaları ve sözleşmenin kaldırılması durumunda topluma bunun nasıl yansıyabileceğini konuştuk. L G B T artılar için nasıl politikalar izle, e, izlenmesi gerektiğine dair e, konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.